Kikte nasıl ben yeni gün <laughs> 29 Eee Çok tuhaf bir yayın bu ya Çok saçma Ya tabi ben Ya ben geldim de bu çok sakin ya Bunu nasıl delirteceğiz Neyse nereli olduğundan vururuz biz bunu ya Ha Avustralya Ha şimdi anladım. O yüzden bu böyle Avustralyalıysa o yüzden böyledir bu. Ya yani ne yapayım bunu sen istedin abi yoksa normalde bu kadar fazla uğraşmam banlaman lazımdı. Çok sakinsin. Ben de ulti açtım. <gülüyor> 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 Ananı yiyin yedik ya sonun. Oğlum bir dakika. Oğlum adam ağlayacak çok üstüne gittik ya. Üzüldüm ha. İdan? <laughs>